Eski futbolcu David Beckham, geçtiğimiz yıl eşi Victoria Beckham'ın kalçasını paylaşarak çok iyi görünüyor notunu yazmıştı. Aradan tam bir yıl geçtikten sonra Victoria Beckham, aynısını kocası David Beckham'a yaptı. Rica ederim diyerek paylaştı. Havuzda keyif yaparken kalçasını açan David Beckham'ın o anını yakalayan Victoria Beckham, bunu Instagram hesabından paylaştı ve altına mutlu pazarlar, rica ederim yazdı. Bir yıl sonra gelen karşılık geçtiğimiz yıl Eylül ayında David Beckham, aynısını merdivenden çıkan eşini fotoğraflayarak yapmıştı. Aradan geçen bir yıl sonra Victoria Beckham, bunun karşılığını vermiş oldu. Kaynak, Snob Magazin. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test, v.